Öf. Ya öf ya, keşke bu matematikçi de ders yapmasaydı. Ya da sınav yapmasaydı. Of ya, her zaman bizi zorluyor. Çantamı koyayım. Maskemi de çıkartayım. Oldu. Tamam, bunu da koyayım. Hmm. Artık yatağıma geçip telefona bakayım. Ay bu, bu video ne kadar komik. Aa, sütle çağırıyor. Efendim K N K. K N K. Efendim. Bugün dışarıya çıkıyoruz kızlarla. Geleceğim mi? Gelirim. Tamam, bay bay. Bay bay. Umarım annem izin verir. Çünkü e, korona var yani. Anne. Efendim. Gelir misin? Geliyorum. Geldim kızım. Anne şey, kızlarla dışarı çıkabilir miyim? Ee, maskeni takacaksan olur. Hayır anne, maske takmak istemiyorum. O zaman çıkamazsın. Niye? Çünkü korona var. O zaman birbirimize dokunmayalım. Tamam. Tamam, hadi bay bay, ben çıkıyorum. Öf, hadi bay bay kızım. Kendine iyi bak, tamam mı? Ay. Ay bu kız nerede kaldı? Bilmiyorum. Çok gecikti değil mi? Evet ya. Umarım birazdan gelir. Evet. Ay kızlar. Neden bu kadar geciktin? Şey, annemi ikna etmek zordu azıcık. Hmm, peki. O zaman ne yapalım? Hadi gelin oyun oynayalım. Tamam. Ne oynayalım? Ebelemece. Tamam, ebe benim. Aa! <laughs> Oyun oynamaları biter. Ay çok yoruldum. Ben de. O zaman hadi eve gidelim. Evet, hadi bay bay kızlar. Bay bay, ben gidiyorum evime. Bay bay kızlar. Bay bay. O zaman ben de gideyim. Bay bay kızlar. Bay bay. Eh. Hadi ben de gidiyorum. Bay bay. Meyve suyu. Bay bay. Bari ben de gideyim. Ertesi gün. Hmm.
Kızım hadi uyan. Anne. Anne. Ay çok yorgunum. <coughs> Apçı. Apçı. Kızım hasta mı oldun? Anne gözlerimi açamıyorum. Başım ağrıyor. Kızım hasta mı oldun sen? Dün arkadaşına dokundun mu? Yani evet. Kızım kalk hadi doktora gidiyoruz. Üf, ben sana demedim mi? Dokunma arkadaşlarına diye. Öf hadi gel kalk doktora gidiyoruz. Öf ya. Bir dakika bir şey yapacağım anne. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olup like etmeyi unutmayın. Bir de arkadaşlar bu video biraz kısa oldu. Şey o yüzden özür dilerim. Ama arkadaşlar ben çekerken eğlendim. Bayağı eğlendim. Ee, umarım siz eğlenmişsinizdir. O zaman sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Kızım. Ee, tamam geliyorum anne.